Örnek vereyim size. 2002 yılında Türkiye'ye ithal edilen ayakkabının sayısı 9 milyon çiftti. Geçtiğimiz yıl Türkiye'ye ithal edilmiş ayakkabının sayısı 40 milyon çift. Böyle bir kafayla Türkiye idare edilir mi? Hadi uçağınızı yapamıyorsunuz. Hadi yüksek teknoloji üretemiyorsunuz. Hadi sanayinizde girdi maliyetleri inanılmaz artmış. Onun için rekabet edemiyorsunuz. Allah aşkına ayakkabıda da mı dışa bağımlı hale geleceksiniz? Tahılda da mı dışa bağımlı hale geleceksiniz? Nasıl ayakta duracaksınız siz? Çin'den gelen ayakkabılar Konya'daki ayakkabıcılık sektörünü bitirdi. Şu anda hepsi ithalatla ayakta duruyor. Ve bu sürekli Türkiye'nin borcunu arttırıyor. Türkiye'nin oturup teker teker her sektörünü elden geçirmesi lazım. Her sektörün en avantajlı nasıl çalışabileceğini, en verimli nasıl çalışabileceğini hesap etmesi lazım. Ve Türkiye'nin stratejik sektörlerinin, ihracata dönük sektörlerinin özellikle teşvik edilmesi lazım. Türkiye'nin tüm sektörlerinin en verimli çalışabilecek modellerinin üretilmesi lazım. Ve Türkiye'nin başının belası olan kaçakçılığın derhal ama derhal kararlı bir şekilde üstüne gitmek lazım.